Göçük altında değil, şimdi el uzatın. otuz beş bin can deprem tehdidi altındadır. İmar sorunumuz çözülmezse bir daha önümüze seçim sandıkları getirmeyin.
Söz demek namus demektir.
O ufak alanda eskiden bir aile yaşıyordu. Yani bundan beş sene önce bir aile yaşıyordu ama sizce orada insan yaşanır mı? Göçük altında kimse var mı demek yerine göçük olmadan biz sizin sesinizi duyduk da geldik desin.
Milletin menfaati için hareket ediyoruz ve en büyük vazifemiz aslında gelip böyle nutuk atmak değil, bol bol sizleri dinlemek. Halkımızın dinlenmeye ihtiyacı var. Ona çok dikkat ediyoruz. Kurumsallaşmak çok önemli. Az önce ilçe başkanımız bana ve sayın milletvekillerimize bir talepte bulundu ve vazife verdi. O da o vazifeyi sizlerden aldı. Bu kurumsal yapı çerçevesinde bize intikal eden her türlü problemi biz bugüne kadar takip ettik. Sadece dinlemenin yeterli olmadığını, dinledikten sonra bir adım atmanın sizler için ne kadar kıymetli olduğunu da bizzat biz yaptığımız çalışmalarda gördük. Amacımız kavga etmek değil, başkalarını kötülemek değil. Bakın şuna inanın, inanın bizim buraya geleceğimizin duyulması bile hiçbir şey yapmasak da sizlerin problemlerinin belli kişiler tarafından daha dikkatli, daha ciddi bir şekilde takip edilmesinin önünü açacak. Sizlerin en tabii hakkınız olan insanca yaşayabilmek ki ben daha detaylı raporu ilçe başkanımızdan alacağım. İşte doğalgazdan tutun da e, evinizin çatısına dahi dokunamama, e, bunlar bugün Türkiye'sinde anlaşılabilir, kabul edilebilir konular değil. Biz inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ben de başkanımızın ricası, bize verdiği görev doğrultusunda konuyu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de takip edip ne yapılabilir, biz nasıl destek sunabiliriz, biz nasıl katkı sunabiliriz, buna bakacağız. Bunu yaparken her siyasi partiyle de oturup yeter ki sizin probleminiz çözülsün. Oturur konuşuruz, istişare ederiz, C H P ile de, AK Parti ile de, M H P ile de. Bizim siyaset anlayışımız çözen biz olalım, veren el biz olalım değil. Bizim siyaset anlayışımız milletin problemi çözülsün. Yeter ki derdimize derman olalım. İnşallah bir dahaki ziyaretimizde bugün burada söylediklerimizi daha somut bir çözüm haline sokmuş oluruz.